Merhaba arkadaşlar. Bence uzun vadede tasarrufla hiçbir şey başaramazsınız. Size birazcık böyle dost acı söyler tadında bir video çekmek istiyorum. Şimdi geçenlerde gördüm Twitter'da biri paylaşmış, diyor ki işte her gün kahve içeceğine 4 dolara işte paranı gidip S&P 500'e yatırsaydın şöyle olurdu böyle olurdu 10 senede falan filan. Şimdi bu örneği daha önceden şeyden verirlerdi. İşte Starbucks'tan gidip kahve içeceğine Starbucks hissesi alsaydın diye. Şimdi son kaç senedir işte 5 senedir falan Starbucks hissesi aynı saydığı için o örneği değiştirdiler. Şimdi S&P 500'e geçtiler. Neyse. <laughs> Yani uzun vadede arkadaşlar tasarruf yaparak, bakın bunu ben tasarruf oranı böyle %60 %70 olan birisi olarak söylüyorum. Tamam, benim bütün hayatım boyunca ben para harcamayı hiç sevmediğim için tasarruf oranım hep yüksek oldu. O yüzden yatırım oranım da hep yüksek oldu. Size uzun vadede esas getiriyi sağlayacak şey arkadaşlar gelirlerinizi arttırmanızdır. Tamam mı? Tasarruf yani tasarruf iyi güzel yap, yine hobi olarak yap. Yapma demiyorum da yani ne kadar yapabilirsin ki? %10 mu? %20 mi en fazla? Taş çatlasa o kadar yapabilirsin. Ama gelirlerini arttırırsan işte uzun vadede en büyük etkiyi esas o zaman yakalarsın. Şimdi orada da ne yapabilirsin? Mesela gelirleri nasıl arttırırsın? Şimdi bu paylaşımları yapan insanlar hiçbir zaman gelirlerini nasıl arttırabileceğin konusunda bir tavsiye vermiyorlar. Ben kendimce vermeye çalışayım. Şimdi bir kere maaşla çalışıyorsanız ilk yapacağınız şey arkadaşlar oturup müdürünüzle, patronunuzla neyse maaş pazarlığı yapmak. Şimdi maaş pazarlığını yaparken de senin öyle yeteneklerin olması lazım ki seni vazgeçilmez kılsın. Tamam, bunu arkadaşlar bilecek olan sizsiniz. O işte çalışan kişi sizsiniz. Diyeceksiniz ki ya bak ben bu işte şunu öğrenirsem buradan bir maddi getiri sağlayabilirim kendime diyebiliyor olmanız lazım. Ya zaten mesela 5 senedir 10 senedir bir işte çalışıp hala da ne öğrenirseniz sizi diğerlerinden daha avantajlı hale getireceğini bilmiyorsanız kusura bakmayın ama hiç maaş pazarlığına falan oturmayın arkadaşlar. Diğer bir konu maaş pazarlığı dedim. Mesela şey diyebilirsiniz ya işte ben devlet memuruyum. Bizim maaşlar belli, şeyler belli. Ya illaki vardır arkadaşlar. Bir şey öğrenip üzerine ne bileyim işte ödenek ödenek falan alıyorsun ya. Kesinlikle vardır yani, dil tazminatı vardı sanki bir aralar. Şimdi hala daha var mı bilmiyorum. Esas olarak bunlara da odaklanmanızı tavsiye ederim. Yani ben gelirlerimi nasıl arttırırım? Ben ne öğrenirsem vazgeçilmez olurum bu şirkette. Aslında en basiti başka bir şirketten teklif alıp eğer çalıştığınız yerde memnunsanız tekrar oraya oturup bak bana böyle bir para teklif ettiler. Bunu parayı eşitleyin yoksa ben giderim şeyinde yapmak. Ben böyle yaptım bu arada. Ben müdürümle oturdum, dedim ki ya benim evim %30 zamlandı dolar bazında. Yurt dışında yaşıyorum ben. 2 senedir %30 zamlanıyor. Sizde hani bir cacık yok. Bizim maaşlar sabit. Bana böyle 50 tane sebep saydı. Dedi ki ya işte bizde kurallar var, şöyle var, şu var, bu var. Kafamıza göre işte zam yapamayız bilmem ne bilmem ne. İyi dedim ben de tamam madem öyle gittim iş buldum. Yani koydum önlerine bak dedim teklif bu. Bunu eşitlersen kalırım. Eşitleyemezsen de senin teklifinle karşı teklifinle hemen 2 hafta sonra arkadaşlar karşı teklif geldi ve maaşıma işte dolar bazında bir %35'e yakın bir zam aldım. Şimdi bu birinci seçenek. Maaşı çalışıyorsan Bir maaş pazarlığı yapman lazım. Diğer bir seçenek de mesela maaşlı çalışmıyorsan, kendi işin varsa ne yapabilirsin? Mesela ben hani hiç hayatımda esnaflık yapmadım. Bilmiyorum açıkçası. Yanlış bir şey de söylemek istemem ama mesela ne bileyim haftada 2 saat fazla çalışmak bir fark yaratır mı senin işinde? Ya da o 2 saati mesela pazarlamaya ayırmak, böyle potansiyel müşterin olacak şirketlere işte ulaşmaya çalışmak, telefon açmak, işte bak biz böyle böyle şeyler satıyoruz, gelin konuşalım bilmem ne. Yani bunları siz benden daha iyi bilirsiniz. O yüzden buna kafa yormanız sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Öyle gidip işte neymiş kahveye içmeyecekmişim de ben tuvalet kağıdı da almayayım o zaman. Niye tuvalet kağıdı alıyorum ki? E dersen ki abi biri ihtiyaç öbürü keyif. Ya keyif kime göre, neye göre keyif yani? O keyif aldığım hiçbir şey yapmayacağım ben mesela. Örnek veriyorum, kitapta mı almayayım örneğin? Ne bileyim mesela oyun oynuyorum ben. Oyunda mı almayayım? Ne yapacağım oğlum ben ya? Ot gibi yaşayacağım mı la bir ömür? Olmaz ki öyle. O yüzden arkadaşlar şimdi gelirleri arttırmak daha önemli dedik. Ne dedik? İşte maaşlı çalışıyorsan maaş pazarlığı yapacaksın. Maaş pazarlığı yapmak için elinin güçlü olması lazım. Kendi işin varsa da ne bileyim işte dediğim gibi belki pazarlamaya daha yoğunlaşabilirsiniz. Diğer bir konu da bence gelirleri arttırmanın diğer bir yöntemi de gelir yatırımı yapmak. Nedir gelir yatırımı? Mesela ev alırsın. Bunu kiraya verirsin. İşte kiradan aldığın kirayı borsaya koyarsın. O bir gelir yatırımıdır. Ya da temettü yatırımı yaparsın mesela. Ben öyle yapıyorum. Ben bir gün oturdum dedim lan ben nasıl arttırabilirim gelirlerimi? Bir maaş. Yaptık maaş pazarlığını aldık. İki ne? Abi koy paraları temettüye. Oradan gelen de git daha böyle agresif büyüyeceğini düşündüğün şeyler al mesela. Bir taraftan da işte ne bileyim işine bir şey sıkıntı gelirse aylık maaş olsun sana gibi düşünerek temettü alma. Şimdi temettü diyeceksin ki temettü %2 %3 veriyor yıllık. Onlar artık geride kaldı arkadaşlar. Artık devir değişti. Çok yüksek temettü ödeyen mesela opsiyon satan ETF'ler var. Bana işte fanatik diyorsunuz onlarda ama fanatik falan değilim ben. Aklın yolu bir yani. Koyarsın abi paranı, alırsın yıllık %10'unu neyse, artık onlar da büyüyenlere çıktı piyasaya. O şekilde temettülerinizi alıp yine böyle yatırımlarınızı arttırabilirsiniz. Bakın ben kendimden örnek vereyim. Ben borsaya mesela 10 birim yatırım yapıyorsam bunun şu anda 2-3 birim temettülerden geliyor. Yani ne çık işte 7. Normalde yaptığım yatırımın yarısı kadar da neredeyse temettülerden alıp yatırım yapıyorum. Yani bilmiyorum, bence bu gayet güzel bir oran. Siz ne düşünürsünüz bilemem tabii. Mesela diğer bir konu da arkadaşlar gelir yatırımı. Mesela opsiyon satışı. Ben kendim de borsada opsiyon satıyorum. Bunların işte ileride dersini falan yapacağım, anlatacağım bunları da. Şimdi kanalda çok az abone var ya, ben bunun dersini yapsam ne işte 10 kişi falan anca gelir anlar ya da imkanı vardır bunu yapacak. Sayımız artınca yapacağım. Şimdi opsiyon sattığımda da aynı işte opsiyon satan ETF gibi ben kendim de kişisel opsiyon satıyorum. Sattığımda da işte bak Son 6 ayda toplamda maaşım kadar da opsiyon satışından kazandım ben. Yani ne oldu işte? Bir yılda yapacağım yatırımı aslında 6 ayda yapabilmiş oldum opsiyon satışı sayesinde. İşte arkadaşlar bunları hep öğrenmeniz lazım. Yani fırsatlar çok fazla var. Yani bu fırsatlara saldırmaktan ziyade öğrenip ya işte ben bunları nasıl yönetebilirim, nasıl yapabilirim'e kafa yormak bence daha mantıklı. Yani günün sonunda arkadaşlar esas odaklanmanız gereken şey ben bu gelirlerimi nasıl arttırabilirim olmalı. Gidip de işte yok tasarruf yaptım, yok kahve içmedim, şunu yapmadım, bunu yapmadım. Bunlar bence çok saçma şeyler. Size yani uzun vadede hiçbir şey kazandırmaz bunlar. Abi git al kahveni hafta sonu, ne olacak ki? Git otur sahil kenarına, deniz kenarına, ne bileyim ormana mormana nereye oturuyorsan. Bir böyle bir ruhun dinlensin, beynin dinlensin ya. Bir oturun düşünün yani mesela. Al abi kahveni, otur bir yere düşün. Ben nasıl maaşımı arttırabilirim? Nasıl kazançlarımı arttırabilirim? Ben bu adamın anlattığı bu opsiyon satışını nasıl öğrenebilirim? Türkiye'de ben bunu nasıl yapabilirim tarzı bir şeylere bir kafa yorun. Eminim o içmediğiniz kahveden çok çok daha fazla şey kazanacaksınız uzun vadede. Ben öyle düşünüyorum. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ya da yok yanlış düşünüyorsun diyorsanız onu da belirtin. Ne olacak değil mi? Farklı fikirler duymak her zaman insanı geliştirir, iyidir. O yüzden diyeceğim şu ki yani tasarruf yine yapın, hobi olarak yapabilirsiniz ama esas odaklanmanız gereken şey ben gelirlerimi nasıl arttırabilirim? Bu olmalı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.